Hepinize buradan harika bir akşam diliyorum. Ailenizle, sevdiklerinizle birlikte. Biz 2 Temmuz'da karnelerimizi takdim edeceğiz çocuklarımıza ve koca bir eğitim öğretim yılını geride bırakmış olacaklar. Ardından 5 Temmuz tarihinde yaz okuluna geçiyoruz. Yaz okulu programından bahsetmek istiyorum sizlere. Toplamda tüm yaş gruplarında 2, 3, 4, 5, 6 yaş grubunda her birinde ayrı sınıflarımız var. Yaz okuluna geldiklerinde öğrencilerimiz gün gün programları belli. Onlardan bahsetmek istiyorum size detaylı şekilde. Sabah jimnastiği ile güne başlayacağız. Tabii ki öncesinde kahvaltımız var. Bu arada okulumuzda 4 öğün yemeğimiz var. Kahvaltımız, öğle yemeğimiz, ikindi kahvaltımız ve akşam çorbası şeklinde Küçükçekmece'de günde 4 öğün yemek çıkartan tek okul biziz, bilmenizi istiyorum özellikle. Sabah jimnastiği, robotik kodlama, kodlama için ilgili materyalleri bugün çoğalttım Değer Kırtasiye'de. Ardından bahçe su oyunları, ardından modern dans, sonra öğle yemeği giriyor. Bahçe oyunlarına devam ediyoruz. İlk okuma yazma derslerimiz var. İlk öğretim 1. sınıfa başlayacak öğrencilerimiz için özellikle diğer çocuklarımız da yine sesleri tanıyacaklar. İnce kas motor becerilerinin gelişmesi için kalem tutacaklar, makas tutacaklar. Ardından ikindi kahvaltısı, modern dans ve akşam çorbası şeklinde, daha sonra da serbest oyun şeklinde devam edecek. Örnek veriyorum, ikinci günümüzde yine kahvaltımızla güne başlayacağız. Sabah jimnastiğimiz var. Ardından karpuz yeme yarışmamız var. Bahçe oyunlarımız var. Bilmece yarışmamız var. Öğle yemeği giriyor. Daha sonra yine bahçe oyunlarımız var. İlk okuma yazma dersimiz aynı sabit saatinde devam edecek. Ardından ikindi kahvaltısı, ardından resim dersimiz var. Ve akşam çorbasına geçiyoruz. Daha sonra yine serbest oyun şeklinde. Çarşamba günü yine devam edeyim. Kahvaltımız var, sabah jimnastiğimiz, yaratıcı sanat etkinliklerimiz, bahçe oyunlarımız, bilmecelerimiz, bilmece yarışmamız, öğlen yemeğine geçiyoruz. Daha sonra yemekten sonra karpuz yeme yarışmamız var. Bahçede çuval yarışmamız var ardından. Daha sonra ikindi kahvaltısına geçiyoruz. Sonrasında müzik dersi, ardından akşam çorbası şeklinde ders programımızı ilan etmiş durumdayız. Excel şeklinde görebilirsiniz gün gün ve 30 Ağustos tarihine kadar yaz okulu programımız devam edecek. Aslında yaz okuluna başlayan çocuklarımız müthiş şanslı. Çok eğlenceli bir şekilde okul hayatına başlamış olacaklar. Hani Akademik yükle değil, keyifle, oyunla, eğlenceyle, mutlulukla, müzikle, resimle, yarışmalarla başlamış olacaklar. Onlar çok çok şanslılar. Yılı geride bırakan öğrencilerimiz yoğun bir başarının ardından gelen karneyle birlikte bir kutlamayı hak ediyor olacaklar. Buradan hala yeni eğitim öğretim yılı için ya da önümüzdeki sezon için okulu olmayan, hala anaokuluna gitmemiş, evde kalmış, anneanne babaanne ile birlikte büyüyen, okul imkanı bulamamış velilerime, öğrencilerime sesleniyorum. Özellikle 3-6 yaş çok hayati, çok ciddi değere sahip yıllardır ve öğrenci geçmişte, yani 3 yaşa kadar aileden alacağı ne varsa tamamen alır ve siz profesör de olsanız, dekan da olsanız, doktor da olsanız çocuğunuza karşı verici olamazsınız. Çünkü siz onun annesisiniz, babasısınız. Profesyonel bir ekibe ihtiyacınız var. Eğitim veren bir ekibe ihtiyacınız var. Kadromuzu yılın başından bu yana değişmeyen çok güzel, inanılmaz verici, sabırlı, sevgi dolu ve okullarından burslarla mezun olmuş çok iyi bir ekibe sahibiz çok şükür. Bu ekiple birlikte sizleri okulumuza davet ediyorum. Ben bizleri tanımayanlar varsa şöyle diyeyim, eğitimde 17 yılımız bitti ve Eylül ayında 18. yılımızı çalışıyor olacağız. Çok ciddi bir birikime sahibiz. Bu birikimimizi öğrencilerimizde değerlendiriyoruz zaten. Şöyle diyeyim, dünyaca ünlü 16 tane IQ testimiz var. Okulumuzda onları uyguluyoruz. Bittiği için bugün yeniledim onları. Yarın devam edeceğim çocuklarımızda. Yine okula başlayacak olan çocuklarımız için Metropolitan Okul Olgunluğu Okula Hazır mı testini uygulayıp skorlarını velilerimle paylaşacağım. Geçmişten gelen 17 yıllık tecrübemizi sizlerle buluşturduk. Okulumuz butik bir okul ve toplamda 85 öğrenci alabiliriz okulumuza. Sizler de yerimiz tamamen dolmadan çocuğumun harika bir okul olsun diyorsanız sizleri okulumuza davet etmek istiyorum ben. www.junioracademy.com'dan sayfamızı inceleyebilirsiniz. Ama bizim en yoğun gönderilerimiz Instagram'dan. Velilerimiz bilirler. Hep Instagram'a bilgilendirme yaparız ve öğretmenlerimizin cep telefonu numaraları velilerimizde de var. Veli gruplarımız var. Oradan da öğretmenlerimize gün boyunca velilerimiz ulaşabiliyor. Bu da çok büyük bir farklılık ve şans olduğunu biliyoruz biz. Velilerimiz de biliyorlar.
Randevu almak isteyen velimiz olursa 0212 550 25 15'ten bize ulaşıp randevu alabilirsiniz. Randevularımızı genelde öğlen 13 ile 18.30 arasında almaya çalışıyorum. Ortalama veli randevularımız 30 dakika sürüyor. Siz de bunu bilerek önceden randevu alarak gelirseniz siz değerli insanları bekletmemiş oluruz. Zamanınıza, vaktinize saygı duyuyoruz. Saygı duyduğumuz için bunu söylüyorum. Bir gün önceden hocam müsait misiniz ya da WhatsApp'tan 0537 334 94 49'dan benden randevu alabilirsiniz ve yarın geliyoruz hocam 2.30 müsait misiniz deyin. Mutlaka bir yer bulacaksınız inşallah. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize.